Karıma bak ya. Tanımayıp yürüyecektim neredeyse.
Beklenir senden.
D V D almıştım akşam izleriz diye. Geleceksin değil mi? Mısır da patlatırım.
Geleceğim tabii, ne yapacağım? Yine sokakta kalacak halim yok ya.
Esra, böyle olmasını istemezdim. Ne kadar seviyorsam o kadar arızaya bağlıyorum işte. Hayatımda ilk defa sana yalan söyledim.
Söyledin ama.
Biliyorum hatalıyım. Ama bak, başta ben bile kendime inanmadım. Yani Cihan dedim, sen yalan söyleyemezsin ki. Sevdiğin kadını hele. Mecburdum Esra. Aklıma başka bir şey gelmedi ki. Seni kaybetmemek için tek çaremdi yalan. Keşke böyle olmasaydı. Aşk insanı yalancı da yapıyormuş.
Keşke. Mısır tereyağlı olsun.
Emrin olur. Yes be! Ulan ben karımın kanına girmene izin verir miyim senin?
Hadi be Esra, hadi be. Ova. Size yol vermek gibi olmasın ama ben ortağımı bekliyorum.
Ay. Sen de fena değilsin ha. Araba da iyiymiş.
Emniyet sağ olsun.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.